Evet Poyraz. Bak top burada anneciğim.
Gel oğlum, top burada gel. Gel top oynayalım oğlum.
Karantinadan dolayı evin arkasına çıktık.
Poyraz.
Kimse yok.
Poyraz. Gel burada bak top oynayalım gel.
Burada Poyraz'la top oynuyoruz.
Koş. Ama yavaş. Hadi vur. Vur oğlum hadi vur. Ayağınla vur tamam mı? Ayakla vur. Ayakla. Aferin.
Aferin benim oğluma.
Anneye at. Anneye at. Ayakla.
Bana da at anneciğim.
Ayakla. Aferin.
Gol. Bak top geldi. Bak top geldi.
Biraz uzun olsun.
Poyraz gel bak, at topu. At topu bak burada. Ben sana atayım mı topu? Atayım mı? Gol. Sen de at.
Koş. Hadi gel. Gel. Dede yukarıda. Oraya gitme oğlum gel. Oraya gitme gel. Orası gel.
Pis orası anneciğim. Kediler pis yapmış orayı.
Gel burada oynayalım.
Gel.
Gel burada oynayalım geç. Annenin yanına geç. Annenin yanına geç. Hadi annenin yanına geç oğlum. Yavaş yavaş. Vur topa. Vur topa. Ablalar yok. Abla gitmiş.
Abla yok anneciğim. Abla yok.
Hadi vur bakayım. Vur oğlum.
Hadi vur topu, biz oynayalım, tamam mı?
Gel. Oradan düşersin gel.
Poyraz düşersin oradan. Hadi burada ama topumuz burada. Topumuz burada. Tamam mı? Bak arkada top, arkada.
Topu getir oğlum hadi. Hadi topu getir. Getir topu.
Hadi bakalım.
Söylesene.
Biz Poyraz'la bahçede top oynuyoruz. Değil mi anneciğim? Hoppa!
Gel.
Bak baba da sana atacak.
Yakala. Vur.
Ablalar gelecek şimdi.
Vur topa.
Hep ablalarıyla oynuyordu. Kuzenleriyle.
Ablalar gitmiş evde.
Değil mi gitmiş? Ablalar eve gitmiş. Sonra ablalarla da oynarız değil mi? Ay yukarıdan da bir tane kedi geliyor Poyraz. Bak şimdi inecek yukarıda.
Gördüm.
Yukarıda. Gördün mü kediyi? Ama sen gitme, gel buraya. Kedi seni ısırabilir değil mi?
Hadi gel top oynayalım oğlum. Vur. Vur.
Hadi babaya at bakalım. At babaya. Aferin.
At bakayım oğlum hadi. E onlar. E onlar.
Pis olmuş anneciğim.
E.
Pis olmuş onlar. Elleme, tamam mı?
Hadi anneye at. Anneye at. Vur ayağınla. Ayağınla vur. Anneye.
At bana. Poyraz bir de öpücük at bakalım anneciğim. Tamam, öpücük at. El salla, videoyu kapatalım. Öpücük at anneciğim. El salla bir de, el salla. El salla ama güzel el salla.
Kameraya salla oğlum. Telefona el salla.
Telefona el salla. Bay bay, bir de öpücük at.
Öpücük öyle atma. Göremedim ki ben öpücüğünü. Öpücük. Bay bay ablaları, teyzeleri.